Peder Bey ben çıktım. Şimdi nikah gününü, davetiyeleri ve gelinliği halledeceğim. Şekerler ne durumda?
Nikah şekerlerini İsmail halledecek, merak etme.
İsmail mi halledecek? Eyvah eyvah.
Yok yok, eyvahlık bir durum yok canım. Alt tarafı nikah şekeri. Halleder o kadarını, o kadar değil yani.
Ha iyi o zaman. Ben şimdi çıkıyorum. Şey yaparız o zaman. Annemle konuştunuz mu?
Evet, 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 evet. Ha. Ya vallahi işte deli olan kalkıştı bir işe ama bakalım. Hayırlısı. Ne diyeceğim bana bak. Soğuk değil mi oralar? Pakize üşütme kendini sakın ha. Ha.
Tamam güzel. Şahane bir haber. Çok güzel. O zaman konuşuyorsunuz ve annem nikahıma gelebilecek değil mi?
Yani tam olarak konuşma bu şekilde devam etseydi gelirdi gene de. Ya sen ne biçim bir kadınsın? Çocuk evleniyor diyorum sana. Ya aman muhtacız sanki sana. Gelmezsen gelme be. Gelmezsen gelme be.
Yani koskoca adam yaptığınıza bir bakar mısınız babacığım? Aşk olsun ya. Yani annemle bu şekilde bitirdiniz mevzuyu ve annem düğünüme gelemeyecek. Öz annem benim nikahımda yok. Nasıl olacak acaba?
Ay nasıl olacak bilmiyorum. O zaman açıp sen konuşaydın. Ananla her şey benim kabahatim mi Mecnun?
Allah Allah, bir fevrilik, bir fevrilik böyle haller. Neyse tamam ben çıkıyorum şimdi. Ha, kızcağızın annesiyle babası geliyorlar bu akşam. Havaalanına alırsınız değil mi onları?
Alırım, alırım tabii. Almaz olur muyum? Ama ben kimim? Ben İskender. Yani kim? Kireçburnu'yla Yeşilköy arasında servis yapan bir godik. Alacağım. Alacağım, alacağım. Tamam alacağım. Sen ev işini ne yaptın?
Tamam tamam o işi hallettim. O iş bende. Tamamen bende. Merak etmeyin Peder.
O iş bende. O iş bende ne ya? Bende yok. Sende nasıl oluyor ya?
Şimdi durumu şöyle izah edeyim sevgili dedelerim. Siz benim yatak odamda artık kalamazsınız. Neden? Çünkü orası artık gelin odası olacak. İstiyorsanız sizi salona yerleştirelim. Biriniz koltukta yatarsınız, birinize de yer yatağı yaparız.
Ben koltukta yatarım.
Ha işte bunu kendi aranızda düşünün, kararlaştırın. Hadi hayırlısı.
Bu kadar fazla ama. Acilen bir şey yapmamız lazım. Ah yeter artık senin bu sakız çiğnediğin burnumun dibinde kokuttun her yanı.
Ama açık havadayız.
Açık havadayız, açık, açık, açık hava.
Doktor yardımınıza ihtiyacımız var. Durum çok kötü ya.
Al işte bak yine. Tamam merak etmeyin. Onun odası boş zaten. Bu sefer ne oldu peki?
Ya yok bir şey olmadı. Mecnun bir şey yapmadı ama yani Mecnun'un kişisel durumu çok kötü.
Kesin kafayı yedi.
Ya bütünleme sınavına girmiş. Bütün dersleri vermiş arkadaş ya.
Evet. İşe de girdi. Aynı yerde çalışıyoruz biz. Okul bitince ne olacakmış biliyor musun? Memur olacakmış.
Ya düşünebiliyor musun doktor? Memur ya, memur ya. Hadi onu geçtim. Çocuk evleniyor ya, evleniyor.
Tamam işte ne var bunda? Ne güzel hayat kurmuş kendine işte.
Yani şimdi öyle bakınca iyi bir şey yapmış aslında.
Tabii ilk duyunca kulağa ağzından çıktığı gibi hoş geliyordu. Ağzından çıktığı gibi hoş geldi. Gerçekten doğru yapmış çocuk. O zaman ben gideyim şekerleri yaptırayım.
Pakize, ah Pakize. Nelerle uğraşıyorum ben Pakize.
İskender, bu taksiyi yatırtasın diye mi verdik sana ya? Ne zaman görsen bu taksi burada.
Ya kusura bakma Hafız da bizim oğlanın düğün telaşı.
Ben anlamam. Doğru düzgün çalışacaksan çalış, çalışmayacaksan benim için şoför çok. Hadi dikkatli kullan.
Erdal abi şekerler tamam.
Getir bakayım. Getir. Getir İsmail bir bakayım. Allah. Allah seni ne yapmasın oğlum. Ya bunlar nikah şekeri değil, mevlid şekeri, mevlid.
Nikah şekerleri çok dandikti Erdal abi. 3 tane şeker koymuş içine. Diyor ki nikah şekeri. Bununla bir baktım lokum var, nane var, akide var, kaynana var, var oğlu var vallahi. Aynı para dedi. Ver o zaman dedim bana 700 tane. Yesene sen de gözlük çocuk.
Ah be İsmail, ah be İsmail. Neyse lokumların güzelmiş oğlum be.
Lokumlar çok güzel vallahi. Gelirken ben de nam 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 20 tane yemişim.
İskender'i de kurtardık sayemde. Teşekkür etmesi gerekirken üstelik arabayı da yatırıyor burada. İnsanlarda hiç kadir kıymet bilmek duygusu kalmamış.
Sen kimi kurtarıyorsun be adam? Ha? Vır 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 her seferinde. Ben koskoca İskender'im be. Bugüne kadar şerefimle kazandım. Hakkımla yedim ekmeğimi. Çekil şuradan. Çekil. Al şu anahtarını da sok kontağına. Yürü dedi. İstemem senden gelen hiçbir şey be.
Senin isminin baş harfini koydum. Neydi yengenin adı?
He, bilmiyorum ki.
Sen hiç mi bilmiyorsun?
Yok ya, hiç bilmiyorum. Şey oldu biraz ya bizim durum. Hani böyle başta bir tanışırsın da önemsemezsin böyle aman dersin aklına tutmazsın ya.
Ha?
Sonra tanışınca da hiç ayıp olur diye soramazsın.
E ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi ne yapayım? Şimdi hacı diyorum, hafız diyorum.
Tamam, H mi koyayım?
H mi koysan?
He?
Hafızın H'si.
Ya da hacının.